Değerli dostlar, şimdi sizlere on üç Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde T R yedi yirmi dörtte yayınlanan KIRGINIZ başlıklı yazımı seslendireceğim. KIRGINIZ, zira biz Allah'ın adını, milletin şanını yüceltmek, milletin evlatlarının eğitimini yükseltmek, onları imanlı, ahlaklı nesiller haline getirmek için yıllarca beklentisiz şekilde fedakarane çalıştık. Ülkemize ve insanlığa hizmeti bir hizmet, dava haline getirdik. Bunun için gençliğimizi, ömrümüzü verdik. Varlıklı insanlar malını, mülkünü bağışladı, okullar, kurumlar açtılar. Öğretmenler, akademisyenler, eğitimciler insanımıza hayatlarını adadılar ve Türkiye'nin her köşesine dağıldılar. Bazılarımız insanlığa, dünya barışına katkımız olsun diye anadan, vatandan, yardan geçip savaşların, yoklukların olduğu zor coğrafyalara hicret ettiler. Adını ilk defa duyduğu ülkelere gidip oralarda Türkiye'ye ses, mazlumlara nefes oldular. Ömrünün baharındaki gencecik fidanlar yurt içinde ve yurt dışında en tehlikeli zamanlarda, en tehlikeli bölgelerde insanlara eğitim vermek için didindiler. Bunları karın tokluğuna yaptılar. Mal, mülk, makam, mevki sahibi olmayı düşünmediler. Bu insanların tek derdi Allah'ın rızasını kazanmak ve asırlardır çile çeken Anadolu insanına hizmet etmekti. Ama bunun karşılığında vatan haini ve terörist olmakla itham edildiler. Hapislere dolduruldular. Milletin evladına eğitim imkanı sunan binlerce güzide okula, kuruma çöküldü. Öğretmenleri damgalandı, işsiz bırakıldı. Verdiği vergiye ilave helal kazancından milletin evlatlarına yatırım yapan iş adamları da terörist ilan edildi. Pek çoğu hapislere atılıp malları, işyerleri çakallara peşkeş çekildi. Yaşadıklarımız pek çoğumuza giran geliyor. Yapılanları, yaşatılanları düşünmekten türlü hastalıklara düçar olup vefat edenlerimiz az değil. İster istemez bunca fedakarlığın, çabanın, çilenin karşılığı bu mu olmalıydı diye soruyor, derin üzüntü yaşıyoruz. Elimize hiç silah almadık, çakı almadık, taş bile almadık. Ama hırsızlar ve katiller birlik olup kampanyalar halinde bize terörist dediler. En acısı ömrümüzü çocuklarına feda ettiğimiz halk yığınları bu iftiralara inandı ve ülkenin en güzel, en narin insanlarını incittiler. Bazıları yetinmeyip linç ettiler. Maalesef yapılanlara, yaşatılan zulme gür seda ile yürek serinleten bir itiraz olmadı. Halk iddialara itibar etti, bir itiraz etmediler. Hayır öyle değil, biz bu insanları tanıyoruz diye cılız tepkiler dahi veremediler.
Belki toplum da korktu, sindi, başına iş gelir, çoluk çocuğuna dokunulur diye endişeyle sükutu tercih etti. Lakin bu tablo millete hizmeti dava haline getiren insanları gördükleri işkenceden, hapislerden, sürgünlerden daha çok yaraladı. Bundan sonra kirli siyasetçilerin ağzıyla masumlara iftira atan bir toplum için benzer hasbiliği, fedakarlığı gösterenler çıkar mı emin değiliz. Eşim bu okullarda yıllarca öğretmenlik yaptı. Dört çocuğum kreşlerde büyüdü. Her bir çocuğum doğumundan itibaren okul koridorlarındaydı. Anneleri başkalarının çocuklarıyla meşgul olurken çoğu zaman sahipsiz, aç, perişan kaldılar. Hafta sonu dahil anneleri her sabah erken adeta yataklarından sürüyerek onları kaldırır, beraberinde götürür, götürürdü. Gece geç vakit uykulu ve yorgun analarının eteklerine tutunarak dönerlerdi eve. Bu insanlar gece gündüz, yaz kış demeden, tatil bilmeden çocuklarını, ailelerini ihmal ederek milletin evlatlarına adadılar kendilerini. Bugünlerde avurdunu doldurarak terörist diye dolaşan pek çok kimse terbiye edemediği, ihmal ettiği çocuklarını getirir ve bu kurumlara ve eğitimcilere emanet ederdi. Çocuklarına eğitimden öte ahlak, insanlık öğretilmesini isterlerdi. Kayıt zamanı referans arar, etrafımızda dört dönerlerdi. Şimdilerde bazıları korkusundan, bazıları konumunu, imkanlarını yitirmemek için çok iyi bildikleri bu insanlara terörist demekten utanmıyorlar. Kalbimiz kırık, yüreğimiz buruk ama Allah ben kalbi kırıklarla beraberim diyor. Bununla teselli oluyoruz. Kul bilmese de Halik biliyor ya diyerek yapılan fedakarlıklardan ve çekilen sıkıntılardan pişmanlık duymuyoruz. Kimimiz hapislerde, kimimiz sürgünlerdeyiz. Pek çoğumuz işini kaybetti. Eşini, çocuğunu bu ifritten sürece yetik verenler, kara toprağa gömenler oldu. Gurbet ellerde dilini, halini bilmediği diyarlarda yeniden hayata tutunmaya çalışanlarımız var. Kırgınız, yüreklerimiz yaralı, gözlerimiz çoğu zaman nemli ama yaşatılanlara rağmen haktan ayrılmayacak, başımızı eğmeyecek, hayata tutunup dik durmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.